Merhaba, bu eğitimde montaj ortamının arayüzünden bahsedeceğiz ve ardından bu mekanizmanın montajını gerçekleştireceğiz. File New dediğinizde e, açılan New SolidWorks Documents penceresinden gelip bir assembly dokümanı açarak montaj ortamına ulaşabilirsiniz. İlk etapta montaj dokümanı açtığınızda sol tarafta Begin Assembly komutu otomatik olarak devreye girer. Begin Assembly komutuyla Insert Component komutu aslında aynı komuttur. Şimdilik bu komuttan çıkıyorum, size biraz arayüzü anlatmak için. Dikkat ederseniz part, part ortamında bu kısım Command Manager Feature'dan başlıyordu. Artık Assembly'den başlamakta. Montaja dair komutların bulunduğu bir hal almaktadır. Bunun dışında Layout seçeneğinin içerisinden e, sketch bloklarını oluşturabilmeniz mümkün. Bazı sketch kısa yolları da bunun için konulmuş. Sketch yine bildiğiniz sketch ve diğer e, eklentileri de Command Manager e, modüllerinde yeri geldiğince tabii ki açıp kullanacaksınız. Unsur ağacında ufak bir değişiklik var. Aslında montaj yaptıkça bu değişiklik fark edilecek. En altta bir Mates klasörü var. Montaj için kullandığınız ilişkilerin hepsi bu Mates'te toplanacak. Son olarak Insert menüsünün içeriği e, tamamen montajla alakalı komutlarının bulunduğu yer haline gelir. Insert Component'ın içinde Existing Part Assembly, Assembly'nin ilk komutu olan Insert Component ile aynı komuttur. New Part, montaj ortamının içinde yeni bir parça çizmek için kullanılır. New Assembly, montaj ortamının içinde yeni bir montaj oluşturmak için kullanılır. Bu terimlerin ne demek olduğunu ilerleyen eğitim videolarında anlayacaksınız. Component Pattern, e, unsurları çoğaltmak için, partları çoğaltmak için montaj ortamında gibi çeşitli seçenekler Insert komutunun içerisinde yer almaktadır. Basit olarak montaj ortamının arayüzü bu şekilde seyretmektedir.